Herkese merhaba kardeşlerim. Ben Çağatay. Namı değer Cece Reis. Ee, kardeşlerim Osimhen gelene kadar paket açılımı yapacağız. Zaten seksen altı tanesini açmışım. Yani seksen altı tane kalmış. Kaç tane açmışım kardeşim? on dört tane açmışım. Vallahi bir onlu vuralım bakalım. Daha hiç onlu vurmadım. Bunların hepsini tekliden açtım kardeşim. Direkt Osimhen ver bize. Çıkalım gidelim buradan ya. Vermedik. Olsun kardeşim. Niye vermiyorsun bilmiyorum ama. Yani Osimhen normalde bende eski kartı var. Bak El Nesri verdi. Lan bu bana verilir mi ya? Bu bana verilir mi kardeşim? Ama bu ara bir orta kafa merakı sardı beni kardeşlerim. O yüzden dolayı bu Osimhen'i de dedim alayım kadromda dursun. Hem hızlı hem uzun boylu hem kafacı kardeşim. Şuradan bir Osimhen'e bir tıklayalım ya. Fırsatçı golcü gelmiş. Ah be Osimhen'im. Kafa mafa, adelen kafa hepsi var. Osimhen gelsin bitsin bu iş. Osimhen olur. Aha bir şeyler geldi. Bir şeyler geldi kardeşim. Üstü siyah yanıyor ama içi bir şeyler oluyor anlamadım ama yıkamadım kardeşim. Osimhen ver. Bakayım. Anam Immobile geldi. Immobile de olur. Immobile de olur kardeşim. Sıkıntı yok. Immobile'nin böyle bir görelim bakalım efektleri nasılmış. Süper Lig kadromuzu güçlendiriyoruz hem. Immobile'nin gelmesi de sıkıntı değil yani. Her türlü iş yapar bende. Güzel de vuruyor la. Kafayı da vurdu mu? Vurdu kardeşim. İyisin iyi. Immobile kardeşimsin. Ne kaldı şimdi bizim burada? Bakalım bakalım. altmış altı top kalmış. Biraz daha destek çıkalım biz ya kardeşim. Biraz daha destek çıkalım. Kardeşlerim biraz daha destek çıktık. Osimhen'e bastık. Az önce böyle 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 yaptık kardeşim. Aşağı indik. Bize gitti. Immobile verdi. Immobile verdi olsun. Bir de Osimhen verirse paketi, paketi kapatır giderim kardeşim. Tadic zaten gitti. Aa, Edin Dzeko verdi. Bize de hep Fener'in forvetlerini veriyor kardeşim ya. Hep Fener'in forvetleri olmaz. Bakacağız.
Bakacağız sonuca.
elli altı topçu kaldı la. Ver la şuradan Osimhen de. İkisini aynı anda. Aha ikisini aynı anda verdi. Oha kardeşim ne oluyor lan? Abi kim geldi? İnşallah Osimhen'le Tadic gelmiştir diyecektim. Vallahi Tadic geldi. Yanına kimi verdi onu ayıkamadım kardeşim. Osimhen geldiyse de göremedim. Ama Osimhen gelseydi Osimhen'i en öne koyardı diye düşünüyorum. Bu gene bize bu paketi fulletmesin inşallah kardeşim ya. Osimhen için açıyoruz ya. Tadic baba iyisin baba. Süper Lig kadrosu uçtu gitti la bizim. Şaka maka da üç bin iki yüzü geçecek gibi herhalde.
Atla dedik. Abi Osimhen de geldi. Tamam abi, paketi kapatıyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun. kırk beş numara Osimhen geldi. Baba geldi. Ey yavrum benim. Ne vuray ola. Ne vuray ola. Osi baba. Kart da çok şekilli şukullu ya. Süper Lig paketini fullettiler bize. Abi Tadiç'le Osimhen ikisi peş peşe gelmiş kardeşim ya. Ne mutlu oldum lan. Çok mutlu oldum. kırk altı topçu var. Aa, daha paketin arkasına bile bakmam kardeşim. Bu ara vallahi orta kafa oynuyorum gençler. Gördüğünüz gibi dizilişimiz bu şekilde. Ama bir Süper Lig yapalım. Süper Lig yapalım. Süper Lig dedik hocam. Geldik buraya. Menajeri değiştir diyeceğiz. Çünkü kolektif güç. Ona bakacağız kardeşim. Inzaghi. Ben de en fazla şu an Inzaghi yapıyor. üç bin yüz yetmiş altı yapıyor kardeşim. Burada Galatasaray'dan Fener'den olmayan oyuncu yok. üç bin yüz yetmiş altı gayet güzel bir kolektif güç. Baktığımız zaman. Alınma sırası diyelim baba. Osimhen. Osimhen sen bir şimdilik bir dur kardeşim. Tadiç Baba'yı koyalım buraya. Tadiç Baba. Tadiç Baba. Seni yedeklere atacağım ama kusuruma bakmazsın inşallah. E abi her yerde de oynuyor. Rafa'nın yedeği falan da olur ya. Güçlendirelim babamızı. Oyuncu ilerlemesi diyelim. Lan yanlış yere gittik. Niye böyle yapıyorsun çaça? Osi Baba'yı da koyalım ya. Osi Baba sen gel gel. Diğer Osimhen. Kardeşim bak işine diyeceğim ama yalan olur ya. E, Osimhen'i seviyorum kardeşim. Immobile. Immobile babacım gel. Buradan kimi çıkartabiliriz? Sen çık kardeşim ya. Senin ne işin var zaten orada. Baktığımız zaman güzel katkılarda bulunduk. Şimdi kolektif güç rekor denemesi geliyor kardeşlerim. Seviye antrenmanı dedik. Osimhen'i fullledik babacım. Daha buna güçlendirici basmadığımız için yüz altı oldu. Olmaması lazım. Şansı yok. Geldik kardeşim. Immobile baba. Seni de bir fullleyelim. Immobile'yi de fullledik kardeşim. üç bin yüz yetmiş yedi. Şu an geçtik rekorumuzu. Tadiç baba. Varsın. Her masada varsın. Lan bundan basmayayım ya. Şundan bayağı var zaten. Bundan basalım. Haydi haydi. Heh. Fullledik baba Tadiç'i de. üç bin yüz seksen dokuz oldu. Aslında daha çok olur muydu? Olmaz mıydı bilmiyorum ama takım yanıyor ya. Takım yanıyor, yanıyor, yanıyor. Yanıyorlar, yanıyorlar. Lan güçlendiricimiz varsa şu babaya bir güçlendirici üretimi basalım diyecektim ama iki tane varmış. Golcü içgüdüsü gelir mi be?
Bastık bakalım. Pas geldi. Bir tane daha basacağım. Hava topu geldi. Hava topunun etkileri neymiş bakalım bakalım. Bitiricilik, kafa, zıplama, fiziksel temas. Zaten abi gerek yok ya. Bu adam zaten kafacı. Gene yüz yedi oluyor. üç bin yüz doksan bir. Kardeşim nesin sen? Takıma bak kardeşim, takıma. Lan şundan bir orta açıp gol mü atsam, ne yapsam ya? Gel la buraya. Sen de yerine orta vardır. Ben sana inanıyorum. Gizli forvet değil de oyuncu rolleri sağ açık diyelim kardeşim. Şuradan bir antrenmandan bir kafa golü atmak istiyorum Osimhen'le. Antrenman diyelim baba. Rüya takımı, serbest antrenman, hücum egzersizi. Haydi Osi. Attım pasını İsmail. Tadiç'e doğru attık kardeşim. Tadiç. Tadiç de her yerden orta açar abi. O Osi baba. Lan Osi ne ettin lan? Bizi rezil ettin el aleme karşı kardeşim ya. Şuradan attık Fernandes. Tadiç. Tadiç aldı kardeşim. Osimhen. Ayağınla mı atacaksın? Ayağınla attı. Ayağınla attı. Olsun kardeşim. Valla Osimhen gelene kadar paket açılışımızı yaptık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir tane de gol atsak çok güzel olacak Osimhen'le. Osimhen kafayla da lan direğe vurdu. Niye böyle yapıyorsun abi? Ah be Osimhen'im. Attı attı, tamam kardeşim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.